İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy, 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 yar. Yol gizli gizli hey, yol gizli gizli.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Gece Gündüz'den merhaba. Bugün size İş Sanat, İstanbul Levent İş Kulelerinden merhaba diyoruz. Aslında son zamanlarda bunu sık sık yapıyoruz. Çünkü İş Sanat her zamanki gibi dolu dolu. Bu kasvetli Aralık gününde akşamında burada sıcacık Ege rüzgarları esiyor ve bu rüzgarı Ege'den buraya taşıyan harika iki müzisyenle bir aradayız bu akşam. Kubat ve Canan Çal, merhaba, hoş geldiniz. Bu akşam iki değerli sanatçımızın İş Sanat'ta çok özel bir konseri olacak. Ege türkülerine hayat verecekler. Hoş geldiniz efendim, merhaba. Kubat Bey, bu proje nasıl oluştu acaba?
Ya işte iş sanatı biz zaten çok seviyoruz. İş sanatın e, böyle yenilikleri, insanları, projelere çok açık olması zaten çok özel kılıyor iş sanatı. E, daha önce birkaç proje yapmıştık. Bu sene yine ne yapabiliriz derken bir Ege türküleri fikri geldi. E, onun üstüne biz bir repertuar çalışmasına girdik. E, ben de çok seviyorum Ege türkülerini. Zaten Afyonluyuz, böyle Ege ile İç Anadolu arası. Ee, çok özel yeri var. Ben de Bozlaklar ve Ege, Ege türkülerinin. Sonrasında e, Çok güzel zeybekler var zaten, o apayrı ama yöresel çok güzel kadın ağzı dediğimiz e, harika türküleri var Muğla'nın, o yörenin. E, kim olabilir? Tabii ki Canan müthiş bir e, solist. Hemen aklımıza geldi. Canan'a rica ettik, katılır mısın böyle bir şeyde, hani birlikte bir şey yapabilir miyiz diye. O da çok sevindi. E, sonrasında birlikte bir araya geldik. Repertuarı tamamladık. Orkestrayla da genelde biraz enstrüman değişikliği yaptık. Daha böyle akustik şeyler yaptık. Mesela asma davul pek çalmayız. Bizim ekip per, perküsyon çalıyor, bizim Yaşar var. Ona asma davul, işte iki bağlama, bağlama var. Bir elektro bağlama, bir e, düz e, saz var. Akustik bağlama diyelim artık onu. Şimdi ikisini de akustiğe çevirdik. Böyle biraz formatı gerçekten yönümüzü Ege'ye çevirip sound olarak e, harika bir prova yaptık. Vallahi çok heyecanlıyız. Güzel bir repertuar, e, güzel bir konser olacak.
Şimdi bağlanırken e, Gel Gizli Gizli'yi dinledik ve sizi beklerken ben tabii e, biraz tadını çıkardım o provanızın.
Gönülden.
E, ve tabii ben ilk geldiğimde e, Canan Hanım'ın güçlü sesi çınlatıyordu İş Sanat sahnesini.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sonra da size kulak verdik ve en zevkli bekleyişlerimden biri oldu.
Evet.
Canan Hanım, siz nasıl dahil oldunuz projeye? Nasıl hissediyorsunuz?
Her şeyden önce çok heyecanlıyım ve çok çok keyifliyim. Çünkü Kubat'la aynı sahneyi paylaşıyor olmak gerçekten çok gurur verici benim için.
Sağ olasın.
Ege türkülerine de yabancı değilim. Ege'nin Türküsü albümünü iki bin on beş senesinde Kalan Müzik etiketiyle çıkarmıştım.
Yani çok güzel bir albüm.
Hatta o albümü sana hediye etmiştim hatırlarsan.
Eyvallah. Oradan da bende kaldı senin Ege Ege yorumun o albümdeki çok bir de bilinmeyen aslında eserleri o albümde yapmıştınız.
Evet. Evet, biraz arşivlik bir albümdü o.
Evet evet, çok güzeldi.
Zaten Kalan'ın e, portföyü böyledir.
Evet.
Hep arşiv türküler, eserler vardır.
Hasan Baba'yı da rahmetle yad edelim.
İyi ki Kalan Müzik var.
Gerçekten.
Evet, tabii tabii.
Hasan Bey vardı, Kalan Müzik
Rahmetle anıyoruz Hasan
Mekanı
var ve iyi ki albümü
abinin.
cennet olsun.
hediye etmişsiniz ki bugünlere getirmiş sizi.
Geldi. Evet.
Ne güzel bir tesadüf.
Gerçekten öyle. Bütün müzisyenlerin üzerinde emeği büyüktür. Bu gece de eminim çok güzel bir dinleyiciyle karşılaşacağız. Heyecanla bekliyoruz. Provalarımızı tamamladık. Keyifle gelecek davetleri bekliyoruz bugün.
Peki repertuarı belirlerken şimdi Kubat Bey Afyonlu olduğunu söyledi. Bir ayak Ege'de, bir ayak İç Anadolu'da.
Evet.
Ee, ben de bir dinleyici olarak tabii Ege'ye damat gittim. Eşim İzmirli.
Ne güzel.
Acaba ben artık İzmirli.
Siz, siz İzmirli oldunuz artık. Tabii artık İzmir.
İzmir.
Tabii.
<laughs>
Sizde var mı böyle bir renk, bu türkülerle özel bir köprü?
Ben İzmir'de doğup büyüdüm ama aslen memleketim Tunceli.
Konservatuvar ama değil mi? Yani konser Ege e, e, evet.
Bütün evet eğitim hayatım İzmir'de geçti. Ege Konservatuarı bitirdim. Kısacık da bir müzik öğretmenliği geçmişim var. Sonrasında İstanbul serüvenim başladı. İzmir, Ege türküleri denince gerçekten yeri çok başkadır bende.
Şimdi Ege türküleri tabii ki yani repertuarı ayrıca irdelemek istiyorum ama Ege kültürü ne kadar hayatımızda aslında bir dost sofrasını şöyle bir gözümde canlandırdığımda hep o bandığımız zeytinyağı vardır.
Evet.
Bir kere damağımızdadır Ege. Bütün o güzel paylaştığımız dost sofralarında e bir de mutlaka bir ya bir zeybektir o Ya da ya daha e, ağır bir dokuzluk olur veya daha kıvrak bir dokuzluk olur. Ben tabii çok tekniğe girmeyeyim şimdi biliyormuş gibi
Çok geniş bir yelpaze
Kıvrak dokuzluk var,
ama
gerçekten.
ağır da var, hepsi var, iyi biliyorsun.
<laughs>
şimdi hep hepsi var değil mi?
Harika bir damatsınız belli yani. <laughs>
Tam damat, tam İzmirli damat.
Ege'ye hakimsiniz.
Ege'ye bu kadar hakim olabildim. Acaba Ege'nin rüzgarı esiyor dedik. O rüzgardan neler getirdiniz bu akşam İş Sanat'a? Repertuar olarak ve çalgı olarak. Çünkü yani çalgı olarak bağlamasız, zurnasız, kabak kemanisiz düşünülemez ama siz biraz önce elektronik bağlama da dediniz.
Şöyle ekleyeyim, yine yine bizim yıllardır birlikte sahne aldığımız Üstad Neyzen Eyüp Hamiş var. Memleketimizin de gerçekten en iyi neyzenlerinden. Birlikte sahne alıyoruz. Ee, Eyüp Üstadım Ney'de zaten bir duayen ama aynı zamanda zurnayı da çok güzel üflüyor, çalıyor. Ama sipside de çok iyi. O sipsi de biliyorsunuz aşağı doğru böyle Burdur, teke zortlatması falan dediğimiz yerlere çok yakın ama bir türlü ikna edemiyoruz ki çaldığını da ben biliyorum.
Evet.
Bu proje için ikna ettim.
Kırmadı bizi.
Sips, çünkü her tonda sipsi olmuyor. Yani o getirtmek lazım. Ondaki sipsi bizim tonlara <laughs> olmuyor. Sipsi getirtti sağ olsun arkadaşlarından. İzmir'den sipsi geldi. Şimdi bu gece mesela sipsiyi de sahnede duyacağız. Üsta bir kişinin elinden Ustad, Üstad Neyzen Eyüp Hamiş bize sipsi çalacak.
Şimdi ne kadar güzel bir haber. Çok sevinmekle beraber şaşırmadım. Az önce
Biliyorsunuz dünyanın en küçük enstrümanı sipsi.
en küçüğü o mu?
En küçüğü o.
Ama en yüksek seslilerinden biri.
Ama sesi de en güçlülerden birisi değil mi? Evet.
Piccolo.
Peki, yani biraz önce sohbetimizde Canan Hanım da kulak misafiri olmuştur. Kubat Bey'i ben doksan sekiz yılında e, Taksim'de sahne aldığı çok özel bir mekandan
Evet.
Çok keyifli dönemlerdi.
hatırlıyorum ve o zaman onun getirdiği o yenilikçi ruh.
Ama aynı duruyorsunuz, hiç değişmemişsiniz. Nasıl oluyor böyle?
Esas siz.
Siz de öyle.
Yani sizin yanınızda hiç bu iltifatı kabul
<laughs>
Estağfurullah.
edemeyeceğim. Esas siz. Ve o zaman aslında Kubat Bey'in getirdiği o yenilikçi tavır, yeni ruh.
Teşekkür ederim.
Evet, türkülerimiz bizim D N A'mız, ruhumuz ama çok yeni bir ruhla ve heyecanla e, bir yenilik var mı bu akşam diyecektim ki işte bunu paylaştınız. Bunun dışında acaba repertuarda bir sürpriz var mı? Şimdi ah bir ateş veri duysa kimse şaşırmaz.
Var, şaşırmayacak ama e, repertuara bir şöyle göz atarsak aslında Yağmur Yağar mesela Hisarlı Ahmet Kütahya türküsü çok sevdiğim bir türküdür.
Ama
Albümde benim bir arşiv albümü vardı. Orada da dört beş tane Ege'den zaten okumuştum ama hiç sahnede okuduğum eserler değildi onlar. Ee, bu gece açılışımız mesela Yağmur Yağar, Amanin anam aman her dereler kadınım sel alır. Müthiş bir türküdür. Onunla başlayacağız. Direkt böyle zaten kendinizi böyle hafif böyle Ege'ye doğru bir yolculuğa çıkaracak o eser sizi. Ee, sonrasında Kerimoğlu Zeybe'ye Yürü Kali var. Ee, İzmir'in Kavakları var. Repertuarımız çok geniş ya. Keşke elime alsaydım.
Evet, repertuarı yaparken aslında evet, gelen
Edremit'in Gelini var. Ee, Kırmızı Buğday var. Sayalım bari repertuarı. <laughs> Dindin.
dindin var. Ya aslında hep beraber
Dindin. Dindin'i bilir misiniz?
Dindin hangi yöreydi?
Uşak.
Uşak.
Uşak'ta.
Uşak yöresinin çok kıpır kıpır bir türküsü. Repertuar yaparken hep beraber
Köyceğiz yolları var size daha yakın.
Bizim nahiyeye değil mi?
Siyah tabii tabii.
sizin aralardan.
Bizim oralara.
Köyceğiz yolları. Yani e, on yedi eserimiz var. E, en son yine Sipsi ile e, bir final yapacağız. E, vallahi heyecanlıyız. Yani yenilikler var. Gerçekten yenilikler var.
Peki bununla beraber şimdi Ege türküleri gelince deyince bir zeybek tavrı gelir ya hep aklımıza. Belki klişe olacak sizin için çok bir şeydir bu, sığ bir gözlem olabilir ama zeybek, e zeybek deyince aklımıza kahramanlıklar geliyor, o kafa tutuşlar geliyor, bir dakika yok öyle yağma diyen bir tavır geliyor ve bunu takdirle karşılayan bir Batı Anadolu kültürü halkı geliyor aklımıza. Ee, acaba yani burada biraz sanki erkek bir karakter var. Nerelerde daha çok kadın karakteri var Canan Hanım bu türkülerimizin?
Onları ben alıyorum zaten o bahsettiğim.
Evet.
O bahsettiklerini ben alıyorum.
Ege, aslında zeybekler dediğiniz gibi daha çok erkek ağzı türküler diye bilinir. Ege'nin hareketli türküleri daha çok kadın ağzıdır. Daha oyun havaları, düğünlerde, derneklerde söylenen türkülerimiz daha kadın ağzına yatkındır. Ama zeybekleri de kadın solistlerimiz geçmişten bugüne keyifle söylemektedir. Ben de çok büyük mutlulukla söylüyorum gerçekten.
Peki ses uyumu açısından özel olarak e, o ahengi yakalamak adına normalin dışına çıktığınız oldu mu? E,
Şöyle beraber düet yapacağımız türkülerde Kubat biraz feragat etti kendinden.
Bir ayak o geldi, iki ayak ben geldim, buluştuk.
<laughs> Evet, ortak noktada buluştuk.
zorlanmamışsınızdır gerçi.
Sıkıntı yok.
E,
Yani çok
Buluştuk.
tizlerde de peslerde de ne kadar usta olduğunuzu biliyoruz ama.
Canan, Canan harika bir solist. Zaten ses skalası da çok geniş.
Evet.
Ee, biz biraz yaş ilerlese de yine de idare ediyoruz. Bir arada buluştuk yani, bir sıkıntı yok yani.
Ortak noktada buluştuk. Çok da keyifli oldu.
Evet. Güzel tınlıyor, güzel tınlıyor. Çok içime sindi. Teşekkür ediyorum tekrar Canancığım.
Ben de teşekkür ederim dahil ettiğin için.
Peki şimdi siz İzmir'de doğdunuz ama Serde Tuncelilik de var.
Evet.
Siz Kubat Bey Afyonlu olduğunuzu
Evet.
Afyon, Emirdağ, Karacalar Köyü ama Belçika, Anvers'te doğdum.
söylediniz. Belçika'da var bir taraftan.
Orada doğdum, dünyaya geldim.
Tabii.
yirmi yaşımdan sonra işte o yirmi, yirmi bir, doksan altıda albüm çıktı. İşte Türkiye'ye gelerek bir albüm yaptık. doksan yedi, o tanıştığımız dönemler doksan yedi, doksan sekiz artık bizim ikinci albüm ve e, gerçekten anlaşıldığımız ve alkışlandığımız yıllardı.
Evet.
E, anlaşılmak çok önemli bir şey. O günden bugüne geliyoruz, devam ediyoruz.
Peki Kubat Bey, Anvers dediniz değil mi?
Anvers, evet.
Şimdi düşünüyorum Belçika, Anvers çok daha gri bir resim geliyor aklıma ama Ege deyince rengarenk, işte Akdeniz'in tuzu, zeytinliklerin yeşili, tadı bambaşka. İlk duyduğunuz Ege türküsünü hatırlıyor musunuz?
Şimdi direkt öyle söyleyince e, Bulamadım. Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi Belçika'da ya da gurbette doğmak ve büyümek. Şimdi bulunduğunuz semtte aslında şöyle bir şansınız oluyor. Ee, Türkiye'nin her yöresinden, bölgesinden insanlar var. Birlikte okula gidiyorsunuz ki ben sekiz yaşımdan beri elimde mikrofon var. Ee, onların düğününe gidiyorum vesaire. Yani Trakya'yı bilirim. Orada, yani Türkiye'de olsam belki bu kadar bilemezdim.
Bence gurbette yaşayanlar çok daha e, sahip çıkıyorlar türkülerimize, değil mi?
Çünkü gurbette olmanın evet ve evet bu anlamda evet evet hem çok seviyoruz hasretle, bir de işte Trakyalı bir komşun vardır, onların düğününü yapıyorsun, onun o kültürü hemen öğreniyorsun.
O memleket hasreti.
Haftaya Antepli'nin düğününe gidiyorsun, işte İzmir'e gidiyorsun, Afyon'a gidiyorsun.
Evet.
Tüm Türkiye'nin türkülerini aslında e, Belçika'da doğup büyümemde belki daha da faydasını gördüm diyebilirim o anlamda.
Doğru, doğru.
O anlamda.
Hakikaten hak vermemek mümkün değil. Canan Hanım, siz de çok zengin bir kültürün evladı, ürünü olarak şöyle bir geçmişe baktığınızda, tabii İzmir'de büyüdünüz ama ilk böyle vurulduğunuz Ege türküsü neydi ve bu akşam var mı acaba?
Evet. Ee, zobalarında kuru da meşe yanıyor efendim. Benim en keyif aldığım türküdür.
Öyle mi? Peki.
Sen de seslendireceksin bu akşam.
Söyleyeceğim.
Çok keyifli
Hastasıyım ben de.
Sizde mi o türkü bu akşam?
gerçekten. Evet. Keyifle dinleyeceğiz.
Ben de çok severim onu.
<laughs>
Siz peki Kubat Bey'in sevdiklerinden hangisini söyleyeceksiniz acaba?
Din din din. Sürpriz. <laughs> Bunu eminim
Bu sürpriz.
Bu sürpriz.
birçok dinleyici de ilk defa dinleyecek bu akşam.
Müthiş bir şey. Ama şeyi de çok seviyorum.
Şimdi Kubat Bey'in...
Onu sağ olsun söylüyor. Ee, kırmızı buğday.
Kırmızı Buğday. Evet, Kırmızı Buğday
Aa,
Çok güzel çıktı.
var. O bir klasiktir zaten Ege türküsünde. Onun dışında sürprizlerimiz de var bu akşam.
ne güzel olmazsa olmazlar ve güzel sürprizler ama tabii sürprize ben e, şaşırmıyorum. Kubat Bey'in ne kadar sevdiğini biliyorum. İş sanatın sürprizleri ne kadar sevdiğini biliyorum.
İş Sanat'a çok teşekkür ediyoruz.
Ve Canan Hanım aynı şekilde.
Hakikaten yeniliklere böyle insanları bir araya getiriyorlar. Yeter ki yeni bir şey yapalım. Yeni bir renk olsun, yeni bir tını olsun. Kaygısı budur iş sanatın ve bu çok önemli sanat adına, sanatçı adına. Bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Esas biz size çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok derin bir müzikal birikimle bu mümkün oluyor tabii ki. Çünkü siz icradan çok daha fazla bir kültürel arka planla geldiğiniz için her ikiniz de böyle bir proje mümkün oldu. Ben provada tadını çıkardım ama e, tabii akşam çok daha onun tadı çıkarılacak. Kendimizi tutamayıp zeybeklerde oynarız diye düşünüyorum. E, siz, siz
Oynayacağız.
<laughs> Hep birlikte.
oynar mısınız acaba?
Tabii ki sahnede <laughs> her şey
Ben yerimde duramam.
İzmirli olmak bunu gerektirir.
mümkün.
Ben yerimde duramam.
<laughs> Sahne her şeyi e, yaptırıyor insana.
Değil mi?
O sahne ahengiye gelen insanların coşkusu. Gerçekten çok daha keyifle söylüyorsunuz.
Ya bir de söylediğin esere de bağlı.
Bu akşam
Yani bir, bir hüzünlü bir şey söylersin, ağlarsın ama bir hareketli bir şey söyle, oynaman gerekiyor. Biraz hareketli olmak gerekiyor yani. Öyle Kalıp pek sevmiyoruz biz. Değil mi? Ne gerektiriyorsa onu yap.
Sahne kaldırmıyor değil mi? O, o kadar ciddiliği.
Kaldırmıyor. Bence de.
Ama bu sahne bütün duygulara da kucağını açıyor ve onun hakkını da sizler veriyorsunuz.
Eyvallah.
Ne mutlu.
Teşekkür ederim.
O zaman çok teşekkür ediyoruz size. Bu akşam
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
başarılar diliyoruz İş Sanat sahnesinde.
Çok teşekkür ederim. Kapatmadan önce zaten provadan hemen buraya geldim. Kulaklığım elimde. Hani bu nedir elinde de diyenler için e, kaybetmeyeyim diye de buraya yetiştik.
Evet.
Çünkü provalarımız bayağı e, güzel ve yoğun geçiyor.
Kulaklık mühim tabii bir müzisyen için.
Kulaklık mühim. Monitörüm bu benim. Ve e, size Nebil Özgentürk'ün ve Zülfü Livaneli'nin özellikle selamlarını getirdim ve bizi izleyen herkesin. Az önce telefonda konuştum.
Aman efendim.
Bir projemiz var. O da Şubat ayında inşallah yapacağız.
Öyle mi?
Evet. Görürsünüz, sürpriz olsun.
Canan Hanım da sürpriz bir katılım sağlar belki size.
O, o mutlaka sağlayacaktır.
Bunun devamı gelmeli çünkü.
Burada olması büyük sürpriz onun zaten.
Ne mutlu, gerçekten çok keyifli.
Teşekkür ediyorum.
Biz de Sayın Livaneli ve Özgentürk'e sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim bu vesileyle.
Sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz ve hadi gari diyelim o zaman.
Teşekkür ederiz. Hadi gari. Haydindi.
Haydin gari, haydindi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Ve biz tabii müzikle başladık. E, hadi gari diyeceğiz bu akşam İş Sanat'ta. Biraz da müzik turu için hadi gari diyelim. Onları konser provalarına uğurlarken, çünkü Red grubundan Can Oflaz'a, Ceren Gündoğdu'dan Su Soleil'e yeni üretimler tüm hızıyla devam ediyor ve son şarkılardan, son üretimlerden, albümlerden seçtiklerimize biz de hadi gari diyerek göz atalım bakalım.
Eriyor, düşüyor, çürüyor, yavaş yavaş.
Rock müziğin güçlü gruplarından Red, yeni albüm öncesi single'lar yayınlamaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde söz ve müziği Doğan Duru'ya ait olan, düzenlemesi grubun imzasını taşıyan Şimdi Seni Bulsam şarkısı müzikseverlerle buluştu. Son yılların öne çıkan yorumcularından Su Soleil, son albümü Kabuk'ta yer alan özel bir şarkıyı kliplendirdi. Pop müziğin önemli söz yazarlarından Çiğdem Talu'nun hastalığının son günlerinde yazdığı, seksenli yıllarda Ajda Pekkan'ın yorumladığı Gerçek ve Düş, yıllar sonra Soleil yorumuyla yeniden hayat buldu. Peş peşe yayınladığı şarkılar ve albümlerle yükselişini sürdüren Ceren Gündoğdu, iki bin yirmi dört yılında yayınlanacak ikinci stüdyo albümünden bir şarkıyı müzikseverlerin beğenisine sundu.
Günahı olmaz bana, kitabı yok mutlu sonu.
Söz ve müziği kendisine ait Rehin adlı şarkının video klibi Amsterdam ve Harlem'de çekildi.
Dilini bilmem, buralı değilim eğer istersen.
Ölüme giderim eğer istersen. Ölüme giderim eğer istersen.
Popüler müziğin başarılı genç erkek müzisyenlerinden Can Oflaz, yeni albümü Yeniden'i yayınladı.
Bulutların üstünde bir anlamı olmalı.
Yenilikçi söz ve soundlarıyla dikkat çeken albümde on şarkı yer alıyor.
Geçmiyor bu his yine bir anlamı olmalı.
İlhan Güryalçın'ın geçtiğimiz aylarda yayınlanan Algoritma adını verdiği mini albümünden ikinci videoklip geldi.
Böyle aşkın ben ta ızdırabını
Sözü ve müziği İlhan Güryalçın'a ait Bahtsız Bedevi şarkısı dinleyicilerle buluştu.
Böyle aşkın ben tam eşrebine, boşlukları sen doldur.
Müzik dünyasında son durum böyle. Biraz da resim dünyasına bakalım. Eserleri ülkemizde ve yurt dışında ilgiyle takip edilen Erdoğan Zümrütoğlu, Herkes ve Hiç Kimse başlıklı yeni kişisel sergisiyle üç Ocak iki bin yirmi dörde kadar D G Art Gallery Projects'te görülebilir. Ve bu haberle Gece Gündüz'ü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
İlk önce yumuşak karnından, sonra kalbinden, sonra da beyninden etkilemek istiyor bakanı.
Sanat tarihçisi ve eleştirmen David Bellingham böyle bahsediyor Erdoğan Zümrütoğlu'nun işlerinden. Soyut dışavurumcu bir ifadeyle varoluşçu kaygıların izini süren Erdoğan Zümrütoğlu, yeni kişisel sergisi Herkes ve Hiç Kimseyi sanatseverlerle buluşturdu. Eserlerimi benden değil, kendilerinden dinleyin diyen sanatçının derdi birilerini rahatsız etmek.
Yaklaşımım konusunda itinalı davranmaya çalışıyorum. Çok fazla bir şeylere karıştırılıp, dallandırıp, budaklandırılmamaya çalışıyorum. Yaptığım şeyle de öne doğru eğilenin önüne, geriye doğru kaykılanın da bir yerine batmak istiyorum. Ve sanatın aslında gerçek amacının bu olduğunu düşünüyorum. Hayatın bana battığı gibi benim eylemimin de, benim e, yürüyüşümün de, benim algı biçimimin de izleyiciye, izleyici olduğunu iddia edene batmasından yanayım.
Resimlerinde boyayla kurduğu rastlantısal ilişkinin alanını genişleten sanatçı, yeni sergisinde heykelleriyle de iki boyuttan üç boyuta evriliyor.
Renkli ve genellikle büyük ebatlı olan kanvaslarıyla hem kendi ülkesindeki hem de yurt dışındaki koleksiyonerlerin ilgisini çeken sanatçı popüler olmakla ilgilenmiyor.
Ürettiğinin karşılığını, gerçek karşılığını e, sanatçı gerçek izleyicisiyle yüz yüze geldiğinde paradan nada, e, itibardan, yaratılmış popülizmden nada işle karşılaştığında yaşadığı şey zaten onun alacağı şeydir. Onun da parayla ölçüsü yoktur ki zaten. Ben bir umut için resim boyamıyorum. Sadece nefes almak için resim boyuyorum yani. Birilerine umut olmak gibi bir derdim de yok. Yani kendine umut olamayan birisinin başkasına umut olma ihtimali zaten yok ki.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.